Roket bilim kurgu ve gelecek senaryoları hakkında şaşırtıcı gerçekler. 2025 yılında insanlar artık güneş enerjisiyle çalışan uçan arabalara binecekler. Yapay zeka evlerimizi temizleyecek ve yemek yapacak. Mars'a yapılan seyahatler artık rutin hale gelecek ve insanlar uzayda yaşamaya alışacaklar. Yeni bir teknoloji olan teleportasyon, uzun mesafeleri anında kat edecek ve dünyayı küresel bir köy haline getirecek. Ancak bu ilerlemeler beraberinde yeni tehlikeler de getirecek. Siber saldırılar ve yapay zeka isyanı gibi risklerle baş etmek zorunda kalacağız. Gelecek hem heyecan verici hem de belirsiz bir şekilde şekilleniyor. Hayal gücümüzü zorlayan bu senaryolar